Buyurun.
Teşekkür ederim.
Bu da bitmiş. Çay ocağında bulmaca kitapçığı var. Getireyim mi efendim?
Hayır istemez.
Afiyet olsun.
İyi çalışmalar. Kolay gelsin.
Hoş geldiniz.
Merhaba, babam yok galiba.
Şimdi buradaydı. Çayını da bırakmış. Çay içer misiniz?
Hayır, yukarıya toplantıya çıkacağım.
Peki efendim.
Efendim kızım. Gelsin. Buyurun.
Merhaba Kemal Bey. Merhaba.
Merhaba.
Müsaitseniz birkaç dakikanızı almak istiyorum.
Tabii, buyurun lütfen. Ne içersiniz? Kahve?
Yok, teşekkür ederim.
Buyurun.
Estağfurullah. <laughs> Kemal Bey, ben yüzümü kızartıp iş istedim sizden.
Aman efendim, ne demek?
Öyle. Ama bunu rica ederken faydalı olabileceğimi de düşünüyordum.
Tabii, öyle de oluyordur herhalde.
Yok, maalesef öyle değil işte. Bu şirket saat gibi kurulu çalışıyor. Herkes layıkıyla görevini yerine getiriyor. Ama ben boş oturuyorum.
Siz yöneticisiniz Ali Rıza Bey. Problem çözücü olarak bulunuyorsunuz orada.
Çok kibarsınız. Ama o masayı boşuna işgal ettiğimin farkındayım.
Bu kadar hassas olmayın lütfen. Gençler çalışsın, siz bakın keyfinize. Ne dert ediyorsunuz?
Rahatsızım. Eski Ali Rıza olsam bir saniye daha işgal etmezdim o yeri. Ama şimdi kolay kolay köprüleri yıkıp atamıyorum. Arkamı dönüp çekip gidemiyorum. Madem öyle işe yarayayım bari. Yoksa eziliyorum.
Anladım. Tamam o zaman. Bakarız bir çaresine. Siz yorulmak isteyin. Ho, iş çok.
Teşekkür ederim. Sizi habire rahatsız etmek istemiyorum. Ama bu durum benim için çok önemliydi.
Sizi çok iyi anlıyorum. Halledeceğim.
Tekrar teşekkürler. İyi günler.
Görüşürüz.
Kızım?
Canım. Toplantıya geldim de girmeden seni de bir göreyim dedim.
İyi yaptın. Ben de Kemal Bey'le bir şeyler görüşmeye gelmiştim.
Çok yoğun musun?
Biraz.
Toplantıdan sonra bakarım. Başın kalabalık değilse bir çayını içmeye gelirim.
Tamam.
Kemal Bey'e de sonra uğrarım. Siz toplantıya girdiğimi söylersiniz.
Tabii söylerim.
Görüşürüz babacığım.
Görüşürüz. Teşekkür ederim.
Rica ederim.